Muhtarlar bana göre
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Haydar Akar muhtar ziyaretlerine devam ediyor.
demokrasilerinde hangi siyasi fikre sahip olursa olsun vatandaşlar veya kendisi her siyasi partinin üyesinden veya seçmeninden
Başkan Vekili Akar ilk olarak Körfez Muhtarlar Derneği'ni ziyaret etti. Muhtarlarla sohbet eden Akar daha sonra Dilovası Muhtarlar Derneği ve Çayırova Muhtarlar Derneği'ne konuk oldu. Muhtarların talep ve isteklerini dinleyen Başkan Vekili Akar çözüm önerileri sundu.
cenazede vardır, muhtar adayı diye, cenazede vardır, düğünde vardır, ineğe doğum yapar köylerde yapacaktır, veteriner lazım olur, muhtara koşar, kızı kaçar, muhtara koşar. Yani başına ne iş gelirse önce muhtara gider. Demek burada ne konuşuyoruz? Muhtarlarımızın e, statüsünü konuşuyoruz, durumunu konuşuyoruz. E, eksikleri konuşuyoruz, yapılması gerekenleri konuşuyoruz.
Ee, şöyle bir durum var. İzmit e, belediyemizin e,
Bravo, doğru.